Merhamete daha ihtiyacı olan bir dönemden geçtiği fikrindeyim. O nedenle merhametle ilgili konuşmak istedim. Merhametin sözlük anlamıyla başlamak istiyorum izin verirseniz. Merhamet başka canlıların duyduğu acının farkında olma, üzüntü duyma ve acıma hissine deniyor. Yani ben senin acını hissediyorum demek bana göre merhamet. Ben senin acını görüyorum, hissediyorum. Merhamet kapısı önünde duruyoruz. Daha böyle sevgi, saygı, öfke gibi duygular üzerinde duruyor. Bunlar daha popüler duygular. Merhamet kapısının önünde durup ne kadar merhametliyiz, merhamet tam olarak nedir, nasıl bir duygudur, onun üzerine konuşmak istiyorum. Merhamete önce başka canlılara, yani bir insana acısını farkında mıyım? Bir hayvanın acısının farkında mıyım? Günlük hayatın koşturmacası içinde acı çeken, diğer yaşayan formları hissedebiliyor muyum? Bu soruyu sorarak başlamak istiyorum. Eğer bunun cevabı evetse bu cebimizde iyi bir artı. Çünkü ben öncelikle acıyı görebiliyorum, farkındayım anlamına geliyor. Bu cevabı aldıktan sonra ikinci soruda benim aklıma gelen, peki ben kendi acımın farkında mıyım? Acaba ben acı çekiyor muyum? Hissettiğim acı mı? Çünkü ben kendi acımın farkında değilsem, kaldı ki başka canlıların acılarını nasıl fark edebilirim? Peki acının farkındalığını nasıl anlayabilirim? Günlük hayattan çok basit bir örnek vereceğim. İstanbul trafiğindeki benim yaklaşık bir saat geç <laughs> gelmeme neden oldu. Sabahları bolca acı çeken insan görebiliyorum ben. Özellikle trafik sıkıştıysa ve bir saattir aynı yerde duruyorsanız, hatta şöyle acı artık ıstıraba dönüşmüş öfke dolu insanlar da olabiliyor. Çok basit bir case ama burada bu davranışı merhamet açısından değerlendirecek olursak, hemen emniyet şeridini kullanıp basıp gidebiliriz, değil mi? Orada kanun ihlaline gidebiliriz. Ya da öfkemizi çoktan birilerine yansıtmışızdır. Araçta bizim tanıdığımız birileri varsa arkada bir de ıstırabımızı onlara yansıtmış. Ben acı çekiyorum, herkes çeksin gibi böyle yan arabalar, arka arabalar, aman aman. Bu zaten kendi acımızı fark etmeyip bir de başka insanlara acı çektirme safhası. Bir de bilinçli bir farkındalık içinde olup, yani mindfulness deniyor. Evet, şu anda buradayım. 1,5 saattir trafik benim oynanıyor ve benim yapabileceğim hiçbir şey yok. Herkes aynı durumda. Aslında bana göre bu acıya şefkatli bir dokunuş. Yani kendi acımın farkındayım şu an, anlıyorum diyorum. Peki böyle bir hediye verdikten sonra insan bu defa sorular çıkıyor. Başkaca ne yapabilirim? Acı çekiyorum, ne yapabilirim? Müzik dinleyebilirim. Zaten duruyorum, biriken işlerimi halledebilirim. Bir sürü toplantıya geç kaldım şimdiden, hepsi iptal oldu. Belki onları halledebilirim.
Dolayısıyla kendimize yapılan merhametli bir dokunuş pozitif çözümler üretmemize neden olabiliyor ve bana göre dünyanın üzerinde çekilen, yaşanan her acı merhametli ve nazik bir dokunuşu hak ediyor diye düşünüyorum. Bir de Charlie'nin Çikolata Fabrikası'ndan örnek vereceğim. Herkesin aşina olduğu bir sinema filmi. Orada biliyorsunuz Charlie'nin Çikolata Fabrikası mükemmeldir. Her şey mükemmel, fabrika mükemmel, her yerden çikolata şelaleleri akıyor. Fakat Wonka son derece yalnızdır. Ailesiyle küçük yaşta yaşadığı problemler nedeniyle babasıyla görüşmemektedir. Fakat Charlie Wonka'nın içindeki acıyı hisseder, fark eder ve onu ailesiyle tanıştırır ve ailesi içine almaya çalışır. Wonka eldivenleriyle gider, camdan bir asansörde gider. Yani her zaman bir mesafesi vardır ama günün sonunda Charlie'nin Wonka'ya merhametli bir dokunuş yaptığını görüyoruz. Merhameti inceliyorken diğer bir duygu karşıma çıktı. Aslında Almancam çok iyi değil, Schadenfreude diye söyleyebiliriz. Başkasının duyduğu acıyla acıdan haz alma. Başkasının kötü halinden haz duyma diye bir his. Aslında merhametin karşı duygusu merhametsiz üzerinde düşünüyorken tam olarak merhametsiz ya da hasetle birebir çevirisi yok. Fakat söylemek gerekirse şöyle, bizden ünvanca, maddi olarak ya da kariyer bakımında daha yüksek insanların kötüye düşmüş hallerinden haz alma duygusu. Eminim hiçbirimiz hissetmiyoruz. Böyle bir duygu yok. <laughs> Fakat olur da hissedersek diye şöyle anlatayım. Oldu ki bir arkadaşımızla birlikte büyüdük, birlikte okuduk, birlikte bir hayatı paylaştık. Sonra kendisi Harvard'ı bitirdi, Princeton'a gitti. Günün birinde işsiz kaldığını öğrendik. Çok üzüldük. Bir taraftan da hak etti ya, oh be <laughs> falan gibi böyle bir duygudan bahsediliyor. Peki şurada aslında bu duyguyu itebiliriz, yok sayabiliriz. Yani ittikçe de zaten herhangi bir şekilde ortaya çıkacaktır. Bu duygunun etrafında dolaştığımızda acaba başka bir insanın çektiği acıya neden ben haz duyuyorum? Acaba bu benim kendi başarısızlıklarımın kutlaması mı? İşte o batırdı, ben de batırdım. Yaşasın, birlikte batırdık gibi bir şey mi? Ya da başka bir şey mi? Yani herkesin Schadenfreude'si farklı bana göre. Dolayısıyla başka insanın acısını hissedebilmek için önce kendi Schadenfreude'mizle baş edebilmemiz gerekiyor. Bu duyguyu da tanımak gerekiyor diğer duygular gibi. Konuşmamın sonunda şefkat dolu bir sözcükler söylemek istiyorum aslında, hazırladığım iki tane. Sizden de alabilirsem çok mutlu olacağım. Merhamet ve şefkat içeren sözcükler aklınıza gelirse paylaşırsanız çok sevinirim. Mesela bugün çok berbattı. Her şey battı. Trafikte saçma sapan davrandım. İnsanlara, yanımdakilere acı verdim. Bu yüzden dolayı kötü hissediyorum. Bir dahakine bu şekilde davranmayacağım. İkincisi, Çok utanıyorum. Şu an utanç içindeyim. Bu utanç bana acı veriyor. Şu an en yakın arkadaşım yanımda olsaydı eminim acımı anlardı ve paylaşırdı. Ben de şu anda kendi acımı anlıyorum. Örnek vermek isteyen var mı? Merhamet sözcüğü. Buyurun.
Ben aklımın peşinden gittim. Ama buraya başka bir şey için gelmiştim. Biraz geç de olacak olsa tekrar burada olabildiğim ve burada kalmayı seçtiğim için şu anda kendimle bağlantı kurmamı sağladığın için teşekkür ederim.
Sağ olun. Herkese merhamet dolu günler diliyorum. Teşekkür ederim.